Yunanistan'ın Leros adasında tekne kazası geçiren iş adamı Ali Sabancı ve eşi Vuslat Doğan Sabancı'nın hastane ziyaretinde bulunan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hastane çıkışında Ali Koç'un elleri ceplerinde rahat bir tavır sergilemesi kimilerine göre saygısızlıktan ziyade rahatlık gibi geldi diye anlatanlar, kimilerine göre de edepsizlik, saygısızlık olarak değerlendirmeler yapanlar oldu. Biz de ilahi kelimetullah için 7 kıtaya 7 hilal ülküsünün 7 hilalciler olarak. Tabii ki tekne kazası neden oldu, nasıl oldu, bunlar ayrı düşündürücü olaylar. Aynı zamanda tekne kazasından sonra hastanede ziyarette neler konuşuldu, neler edildi, bunlar da merak edici bizim için, çok merak edici, çok merak ettiğimiz konular. Ve hastane çıkışında da bir Ali'yi ziyaret ederken Cumhurbaşkanı olarak tabii ki ziyaret etmesi gerekir. Bir Ali'yi ziyaret ederken başka bir Ali'nin elleri ceplerinde çok rahat bir tavırla bize göre, yedi hilal ülkücülerine göre saygısızlık, edepsizlik, seviyesizlik, sanki bu ülkenin sahibi benim der gibi. Cumhurbaşkanı da benim cumhurbaşkanım der gibi algıladık. Bizim cumhurbaşkanımız der gibi algıladık. Saygısızlığın da daniskası. Aslında Recep Tayyip Erdoğan'a değil bu saygısızlık. Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinden yüce Türk milletine yapılmış bir saygısızlıktır. Bir cumhurbaşkanına, Türk milletini temsil eden, Türk milletinin cumhurbaşkanına öyle sol eli cebinde rahat bir tavırla, rahat bir hareketle bu ülkenin sahibi biziz der gibi, sizin cumhurbaşkanınız da bizim cumhurbaşkanımız der gibi bir anlatım oldu gibi. Biz öyle algıladık. Bu ülkenin gerçek sahipleri biziz der gibi. Başka bir Ali'den iki Ali'nin ortasında, Ali Sabancı'yla Ali Koç'un ortasında oldukça düşündürücü, düşünmemiz gerekiyor. Biz Türk'üz. Bunu da öyle hafife alacak saygısızlıktan değil, bazı köşe yazarları, gazeteciler, yorumcular Ali Koç'a yalakalık olsun diye Ali Koç'un gözüne girmek için takla atanlar, şımaranlar, yılışanlar, saygısızlıktan ziyade rahatlık gibi geldi diyenler, böyle kendilerince yorum getirenler, yazı yazanlar Ali Koç'a yaranma adına. Ali Koç'un da sizin de canınız cehenneme.
Topunuzun canı cehenneme. Biz bunu saygısızlık olarak değerlendiriyoruz. Bunu hazmedilecek bir durum değildir. Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinden bütün Türk milletine yapılmış bir saygısızlıktır. Biz bu ülkenin sahibiyiz der gibi. Sizin Cumhurbaşkanınız bizim Cumhurbaşkanımız der gibi. Bu ülkede biz ne dersek o olur der gibi. Esas o saygısızlığın arkasından o eli cebindeki o Ali Koç'unla tokuşması Cumhurbaşkanı'nın ikinci bir saygısızlıktır. Devlet geleneğinde biz bunu yapamayız. Ne kadar zengin olursak olalım. Bu Recep Tayyip Erdoğan sadece kendisini temsil etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Türk milletini temsil ediyor. Türk milletini temsil eden bir adam ikinci saygısızlığı bu millete yaptırmayacaktı. Ali Koç'un elini sıkmayacaktı. O el sıkılmaz. Önce edebini bilecek. Parasını, pulunu, malını, mülkünü alsın bir yerine, münasip yerine depsin. Önce edebi öğrenecek. Önce devlet büyüğüne nasıl davranılır? Ya da Cumhurbaşkanına, milletin Cumhurbaşkanına nasıl davranılır? Yanında nasıl durulur? Onu öğrenecek. Edebi öğrenecek. Biz yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalciler olarak hem Cumhurbaşkanını kınıyoruz, o eli sıktığı için o el sıkılmaz. O el kırılır. O el kırılır. Kimseden de korkumuz yok. Bir canımız var, onu da Allah'a veririz. Allah'ın izni olmadan da kimse bu canı alamaz. Kralınızdan da korkmuyoruz. İsterseniz ne yaparsanız yapın korkmuyoruz. Öyle korkaklardan da değiliz. Bizi bir gece alıp götürür, ne bileyim ne yapar. Alın götürün, ne yaparsınız ki bu cana? Cumhurbaşkanı da o eli sıkmayacaktı. O eli sıkan Cumhurbaşkanı Türk milletine hakaret etmiştir. Öyle saygısızlıktan ziyade rahatlıkmış gibi. Ne rahatlığı? Ne anlaşmış? İki Ali'nin arasında ne oldu? Devir daim teslimi mi oldu? Ya da Ali Sabancı'nın hastanedeki yatışında Ali Koç'un çok mu bilgisi var? Bayağı bilgisi mi var? Ne oluyor bu ülkede? Yani Ali Sabancı'nın Leros Adası'ndaki tekne kazası kaza mı, suikast mı? Ya da Ali Koç'un o duruşu, eli cebinde o duruşu, Cumhurbaşkanı'na o duruşu tehdit mi?
Cumhurbaşkanını tehdit mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit mi? Kimsiniz siz? Elbette bu milleti uyaracağız. Bu milleti esareti altına aldığınızı herkese anlatacağız. Dilimizin döndüğünce sonuna kadar anlatacağız. Gelin arkadaşlar, videoyu izleyin. Yorumu size ait. Bir cumhurbaşkanının yanında, eli cebinde, çok rahat, sanki bizim sahibimiz gibi, biz onların uşakları gibi, biz onların köleleri gibi, Cumhurbaşkanı da onların esaret altında gibi, Cumhurbaşkanı esaret altına almışlar gibi bir yorum, biz öyle yorumladık. Öyle yorumluyoruz. Çünkü bunun başka yorumu asla olamaz. Televizyon kameralar çekiyor, fotoğraflar çekiliyor. O görüntü kimlere mesaj? O görüntü kimlere mesaj gönderiliyor? Ne mesajı? Neyin mesajı? Neyin rahatlığı? Buyurun videoyu izleyelim. Yorumları da sizler yapın inşallah.
Ali Koç. Trabzon'a sabah.